altı yüz altmış dördüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri Ağası Ufuk Özünlü, Kırkpınar, engelli bireyler için alanda yapılan çalışmalar ve Edirne'ye kalıcı eser konusunda basın mensuplarına önemli açıklamalarda bulundu. Özünlü, altı yüz altmış dördüncü Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerine yoğun bir ilgi olduğunu ifade etti.
İnsanlar akın akın geliyor. Bu sene e, çok fazla katılım var. Ben kendim şahsen A tribününe e, bin üç yüz kişilik kapasiteye beş bin beş yüz talep aldım. Yönetmesi çok zor ama ilk geldiğimiz günden beri hep bir kitle geniş, e, genişletme çalışmasından bahsettik. E, bu anlamda yarın tribünümüzde kitleleri genişletmek için insanlar olacak. Sponsorlarımız var, özel çocuklarımız var. E, Edirne halkının kendisi var, muhtarlarımız var, e, ağalarımız var. Çok geniş bir yelpaze. Yani bir birlik, beraberlik. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Engelli bireyler için yapılan düzenlemeler hakkında da konuşan Özünlü, güzellik görünende değil, görünmeyende ifadelerini kullandı.
Ya şöyle, güzellik görünende değil görünmeyende aslında. Ee, bu proje nasıl çıktı onu söyleyeyim. Herkesin dilinde olan şeyler var. Kırkpınar'ın geleneği, geleneği, geleneği. Mesela Kırkpınar'ın eskiden bir güzellik yarışması varmış. Şimdi bu e, güzellik yarışması bugün hadi bir güzellik yarışması yapalım desek insanlar bir sürü şey söyler. Maalesef bu sosyal çürüme bizi buraya getirdi. Biz de bir sürü yerde, bütün zirvelerde bu sosyal çürümenin önüne geçmek için aslında bir Kırkpınar ağalığından ziyade bir e, sivil toplum kuruluşu liderliği yapmaya çalışıyoruz. Gençlerimizi e, bu işe dahil etmeye çalışıyoruz. Bu güzellik yarışması meselesinden dolayı buradan bir e, muhtarımız, benim de üniversiteden arkadaşım aynı zamanda eski Kırkpınar güzeliymiş. Onu attıktan sonra bu e, fikir kafamda belirdi. Yani biz bir güzellik yarışması yapsak e, bu herhalde yıllarca konuşulur. Halbuki baktığınız zaman geleneğinde var. Gelenekçilere selam olsun. Bütün gelenekleri gözden geçirsinler. Kırkpınar'ın kaybolan bütün geleneklerini gözden geçirsinler. Biz de bunun yerine aslında güzellik görünende değil, görünmeyendedir deyip tribünlerdeki e, ne yapabiliriz? Daha fazla kitleyi nasıl getirebiliriz? Yani bu kitle genişletme çalışması sadece işte çok zengin şirketler, çok büyük sponsorlar değil. Burada mutlaka olması gereken, yani insanların eşit olma hakkından dolayı bir kere onların burada olmaya hakkı var. Özel çocuklarımız, yani muazzam ilgileri var. Ee, bu da çok hoşumuza gidiyor. Bu proje aslında Kırkpınar'ın şu anda yapılmayan güzellik yarışmasının yerine biz de dedik ki güzellik görünende değil görünmeyendedir deyip bu kardeşlerimizi Buraya aldık. Aslında buradan çıktı.
Türkiye'nin farklı bölgelerinde meydana gelen orman yangınlarının ardından başlattığı bir milyon fidan projesine de değinen Özünlü, projenin ulusal ölçekte karşılık bulduğunu dile getirdi.
bir milyon fidan projesi de bütün Türkiye'ye mal olacak. Yani biz ağalığa aynı zamanda farklı bir değer katmaya çalışıyoruz. Bundan sonra bütün ağalarımıza da mesaj yolluyoruz. Bu bir milyon, bir milyon fidan projesine ağalarımız da çok büyük ilgi gösteriyorlar, katkı veriyorlar. Sayın Valim de bugün yüz binlik bir bağış olacağını söyledi. Biz bir milyonla başladık ama inşallah bu sayı artar. Bu sembolik bir şeydi. Ağalar bundan sonra sadece bulundukları şehre değil, Türkiye'ye de bir şeyler yapmaları gerekiyor. Çünkü biz dün konuşmamızı bitirirken ne dedik? Kırkpınar Türkiye'dir dedik. Yani bir birleştirici unsuru var. Dolayısıyla e, Türkiye'ye de bunu yaygınlaştırmak lazım.
Ağa Özünlü, Edirne'ye güreş idman sahası yaptıracağını da açıkladı.
Edirne'nin, Serhat şehrinin, Kırkpınar'ın sahibiyim diyen şehrin pehlivanlarının çalışacak, güreşecek bir güreş alanına ihtiyacı var. Buraya bir güreş alanı yapmak istiyorum. Burada pehlivan yetişmesi çok çok önemli. Dolayısıyla kalıcı eserlerden, yapılacak yatırımlardan bir tanesi e, burada yapılacak güreş sahası. Çünkü burada idman sahası varmış. Şu anki yerinde başka şeyler var ama e, değerli belediye başkanımızla da bu konuyu dün konuştuk. E, bir tanesi belki de bence şu andaki en önemlisi e, Edirne'de kalıcı olarak bir güreş idman sahasının buradaki çok eski geleneğin e, yine yaşatılması.